Elif B dersimizde birinci videomuz. Elif dik. B tanıyacağımız nokta altındaki noktadan. T tanıyacağımız üstündeki iki noktadan. S üç noktadan tanıyoruz. Cim bizi ilgilendiren bölge şu bölge, karnındaki nokta var. H noktasız, cime benzer ama noktasız. H kalın harftir. H, H diye bir şey yok. H, H. Del. Bakın bunların üçü birbirine benzer. H'da üstte, H'da hiç nokta yok. Cim'de tek karnında nokta var. Del soldan birleşmeyen bir harftir. Zel dala benzer noktası var. Ra, Z de ra'ya benzer noktası var. Sin bizi ilgilendiren şu çengeli. Şin de yine bizi ilgilendiren şu çengeli. Sad, bat, bat, ne ba ne za. Bu dil sol dişlere gelir. Ancak va, va, va diye okunur. Ba kalın harftir. Va da kalın harftir. Sad da kalın harftir. Ha da kalın harftir. Va peltek kalın harftir. Ayn, gayn kalın harftir. F, kaf kalın harftir. Kef kalın harftir. Lem kalın harftir. Mim, kef ince harftir. Lem ince harftir. Mim ince harftir. Nun ince harftir. Vav ince harftir. H ince harftir. Lam elif harf değildir. Hem lamdır hem eliftir. Ya ince harftir. Demek ki bu kalın harfler olan kırmızıyla yazılan H, Sad, Vad, Da, Va, Ga, Kaf harfleri kalın harftir. Şimdi bir harfin üstünde hareke varsa E, altında hareke varsa İ işareti verir. Ötüresi varsa Ü işareti verir. E, I, Ü, B, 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 T, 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 S, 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 C, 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 H, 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 D, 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 Z, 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 R, R, Ru, Z, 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 S, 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 Ş, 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 S, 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 Va, V, V, Da, D, Du, Va, V, Vu, A, I, U, Ga, G, Gu, F, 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 K, K, Ku, K, K, Ku, L, L, Lu, M, M, Mu, N, N, Nu, V, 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 H, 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 Y, Y, Yu.
Harfleri tanımayla yine bu harflerin aynen harekeli ama ortada. Elif ortada başta böyle yazılır. Elif soldan birleşmez, ortada birleşmesi gerekiyorken şöyle yazılır. Sonda şöyle E, I, Ü. B başta böyle, ortada böyle, sonda böyle. Yani biz B'yi alt noktasından tanıyoruz. B, B, bu. T, T, T. S, S, S. C, C, C. H, H, Hu. H, H, Hu. D, D, D. Z, Z, Z. R, R, Ru. Z, Z, Z. S, S, S. Ş, Ş, Ş. S, S, S. Da, D, Du. Da, D, Du. Za, Z, Zu. A, İ, U. Ga, G'i, Gu. F, Fi, Fü. Ka, Qi, Ku. Ke, Ki, Kü. La, Li, Lu. Ma, Mi, Mu. Ne, Ni, Nu. Ve, Vi, Vü. He, Hi, Hü. Ye, Yi, Yü. Allah izin verirse her gün bir tane videoyla geleceğiz.